Hani bazen bir an dokunur ya kalbe, bir söz, bir bakış ya da bir gülüş. Ben de işte öyle, tutsak kaldım gözlerinde, kayboldum sesinin en derin yerinde. Ne gitmeyi bildim, ne de kalmayı becerdim. Aklım firar etmeye çalışsa da, yüreğim hep sana zincirli. Sesin yankı olur gecelerde, gözlerin düşlerime mühür. Kaç kere susturdum kalbimi, kaç kere vazgeçtim sandım. Ama her defasında adın yeniden doğdu içimde. Hani bazen insan esir düşer ya, ben de işte öyle. Tüm benliğimle sana esirim.